Ya evet sevgili Dozer üç yüz altmış bir takipçileri, hoş geldiniz kanalımıza.
Tinker sana herhalde çünkü.
Bugün main çarımızı oynuyoruz gördüğünüz üzere. Göreve hazırız. Lane'imize ilerliyoruz abi. Takımdan hiçbir şey olmaz. Zor şartlar altında LoL oynuyoruz abi. Kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Bol bol CORKİ videoları gelecek. Önümü görmüyorum şu anda.
Sana al dedim değil mi? Laf dinlemezsin ki.
Evet İsmail kardeşim hoş geldin. Elin nasıl oldu diye soruyor bir takipçimiz. İsmail abimin eli <laughs> nasıl olmuş diye.
Elim, elim iyileşiyor şu anda. Derisi falan soyuldu.
Aa, güzel güzel.
Aynen. Alçıyı falan çıkardım. Atel kullanıyorum.
Bak altını sana saldım. Öyle bir mid lane'im. Yone var, renk pakette almış reis. Yo bu düz hali herhalde, aynen.
Ne güzel lan Q'su.
Aynısı bende var kardeş, aynısı.
Teşekkür ederim dostlar. Bu iyiliğinizi hiçbir zaman unutmayacağım.
Yardım bu iyiliğinizi unutmayacağız kardeşim.
Bakalım yani. Lane inşallah geç kalma.
Yok. Yok.
Yok o. Şöyle Q kapanı al.
Kaldın mı? Ha, kalmadın gördün mü?
Yok. Tamam, geçiyorum.
Haseko. Uçuşa geçiyorum dostum. Şöyle iki olduk. Galiba öldük. Dodge. Dodge mekanik. dört yüz yaptığım gibi base atıyorum abi. Gözyaşı alacağım çünkü. Birazdan bunu kesebiliriz bu arada. Manam yok. Sıçrası yok.
Devam ki.
Abi nefes alamıyorum abi. Alacak bana büyük ihtimalle.
Atsın o Q'yu atsın atsın. Bekliyorum o Q'yu atsın.
Sıçrası yok kanka. Sıçramı attım. Kestin onu herhalde. Ah be.
<laughs> sekiz can. <laughs>
Lima kaldı.
Bot da aynı öyle. İkisi de sekiz can kaçtı botta. İkisi de.
C T L altı atıyor bir de geri zekalı. Aynen kanka tam C T L altılık oynadım biliyor musun?
Geldim.
Biz de kapatalım.
Bak bak bak.
Aa kapattık onu.
Dur aha burada.
Eee kanka.
Vurun kahpe. Lima!
Fazla dolanma buralarda Nocturne. Senin ne işin var burada kanka?
Ya oğlum kili ben alacaktım ya. Sadece C S yok. Ormancı ölmüş, yok o ölmüş. Boş verin abi, devam.
Anası bile C S yapıyorsun.
Ne diyor oğlum?
Ne biçim konuşuyor bu ya?
Abi bu kadar ahlaksızlığa ben gelemem arkadaşlar. Görüşürüz.
Ben S K T T bir A F K'yım ben abi. Arıyorum şeyi, fanatiği beni alsın buradan ya. Daha fazla dayanamıyorum.
Ben mutlu S K T T birliğim diyene.
<clears throat> Ben daha fazla dayanamıyorum abi.
Bir tane at ya. Pembe totem almak bu kadar aciz değil arkadaşlar. Alın. Adam burada bu arada. Beni görüyor.
Ben her base attığımda alıyorum bu arada. La her base'imde alıyorum.
Ben de kanka bu arada yetmiş beşi her zaman pembe tuteme saklıyorum ha.
A D C'yim üstümde iki A D C'yim üstümde iki tane pink ward var ha.
Uçuşa geçiyorum dostum.
Öyle yapacak.
Ay amına koyayım ya. Tüh! Hayır ya. Direkt abi buradan geliyorum. Bir tane pembe aldım.
Gel.
Devam.
Nocturne base attı. Gel.
Başla başla hızlı. Bu oyunu ejderle kazanacağız ya. Tamam direkt bota gideceğim bu arada kanka. Gidiyorum. Libo Oscar Libo. Aynen.
Oğlum elli gold lazım şuna ya. otuz dört gold beklenir değil mi?
Nocturne Nocturne.
Ne yapıyorlar? Piçe bak gösterse.
Başarılı bir çorki daha. Bu ne oğlum, her yerde totem mi var amına koyayım ya. Bu adam benim buradan geldiğimi nasıl anladı?
Portoş salağı.
üç, dört.
Olan gene bana oldu. Geldi amına iki, iki kill aldı burada adam ya.
Hadi so.
Aaaa.
Aldım sana. yedi saniye ultim.
Getir onu bana. Amına kodumun çocuğu.
Toptan oyun bitti ki. Ultim vardı Okan.
Bunun ultisi yok ha.
Geliyorum ben de arkandayım. Beko oynayabilirsin.
Merhaba.
Manam yok ha.
Güzel. Ben salmak istedim bu arada ama Q'lan kestim.
N T N T.
Q masa vurdu. Kanka kalsın kalsın. Kyle da kalsın.
Ha buraya gitmem lazım ya.
İkinci item ne?
Garen'i reportladın mı küfürden? E, Guinsoo.
İkinci item ne Berkay? Ben bot lane'i aldım ya.
Tamam yok bot lane'de senin sıkıntın yok ki. Ashe ne yapıyor?
Ben ne yapayım? Ben ne yapayım?
Ashe Kayle'ı kesiyor herhalde. <laughs>
Aa kesiyordu.
Kayle'ı atmaya çalıştı da gitti şeye tuttu amına. Ama o kadar deep ne işim var ya. Kanka seksen saniye var pakete.
Deep board.
Ejderle gene oynayalım. Ne net sür amına.
Garen veriyor.
Sıkıntılı mısın oğlum?
İsmail sen niye bir ve iki atıyorsun?
Oğlum o aklı <laughs> öldüğüm yere bak Berkay. Ha burada.
Ha dive attılar. Doğukan bekle sekiz saniye ultim. Doğan da bitti aslında ya. Kyle sıkıntı arkadaşlar.
Garen gelip gene ölecek de amına az daha ya. Manyak herif ya.
Kyle. Sana doğru geliyor Doğukan.
Gelsin gelsin.
En son böyle dediğinde hatırlıyorsun değil mi İsmail?
Siktir git.
Aa burada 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 gelebilir misiniz? üç level fark var.
Gelebilir misin ha?
Doğukan bura bura ben tutamam burayı.
O burada üç. Kanka ejder almamız lazım. Geliyorum, paketim geliyor. Tam ejderle beraber geliyorum bu arada.
Geliyorum bro. Okuttum bro.
Bir şey diyeyim mi? Kayla ben var ya oyun uzasın tek atarım bu arada. Bildiğin tek yani. Geliyorum. Işınlanım var, orayı oynayacağım bu arada. Hadi uçuşa geçiyorum dostum.
Ben de geliyorum. Nocturne.
Geliyorum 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 geliyorum.
Aa.
O salağa bak satıyor salak.
Aha.
Hadi İso hadi İso hadi İso.
İş uçuşa geçiyorum dostum. Nereye gidersin Osman'ım? Hadi hadi ejder ejder. Bırak o ölsün amına bırak. Çıkalım buradan, çıkalım, devam etmeyelim.
Oyna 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 oyna. Gel gel sana hediyem var Doğukan gel.
Uçuşa geçiyorum dostum. Uy.
<laughs>
Abin gene köle kurtardım.
Oğlum.
Ultin olduğunu söylemediğin için kaçıyor.
Ya var abi ultim niye?
Görmüyorum oğlum, haritayı zorla görüyorum.
Nocturne'ü saldım. Kaç ölüyorum. Çık çık mal herif çık.
Eş ultisi geldi.
Salağa baksana kanka.
Aa, bak salağa bak. Salağa bak salağa.
Neyse ben kaçtım ya, çok önemli değil benim için.
Ya amına kodumun Mega Man'i ya. Önceden Mega Man diye bir çizgi film vardı.
Oğlum çok iyiydi lan o.
Bu ne? Kime geldi? İsmail yandayım.
Bilmiyorum.
Sakin ol, sakin ol.
Orospu çocuğu. Bana attı lan. Bunu keserdim bu arada. Keşke atmasaydım sıçraya.
Var.
Au, int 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 çık çık çık, tamam tamam tamam.
<laughs> Ağır in.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Şunu bitirdim mi? Oyun bam güm yani bu arada, haberiniz olsun.
Hayır on iki ya, bu hareketlere bak, Çar nasıl vuruyor.
Bitti bu arada, geliyorum.
Kayısı mı?
Yo yo.
Kanka şu an var ya, tek atarım tek.
Garen ananın amına gömeyim.
Kanka ultim var.
Neyle kestin o adamı?
Oğlum tutuştu lan lan.
Mallıyla ki.
<laughs> Neyle kesti acaba?
Yone geliyor, Yone geliyor.
Hangi yöne?
Hadi be, yok artık ha.
Ee, espriler şakalar. Onu alabilir miyim? Sağ olun. Bunu da alayım.
Buraya var mı adam?
Var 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 var.
İsmail. Gel.
Uçuşa geçiyorum dostum. Al onu getir bize kardeş.
Saniye var ultime.
Getireyim kardeşim, buyur.
Selamun aleyküm kardeşim, hoş geldin. Nereye gidersin? <laughs>
Baba. Diyaloğu getir bize. Ben paket servis miyim lan?
Self servis yok kardeşim yani. Paket servis.
Alma beni. Oğlum ben artık Skarner mı şey yapsam, main desem lan?
Kayla tek atayım mı kanka? E M gelsin tek atayım mı onu?
Biri bir aptal redimi almış. Hatta burada bir yerde bu aptal.
<laughs> Uçuşa geçiyorum dostum.
Bak bak aptalı buldum. Bak bak bak.
Ah ah yürüyoruz yürüyoruz. Hadi hadi hadi. Geliyorum. Oğlum nereye kadar kaçabilecek acaba? Çok merak ediyorum ya.
<laughs>
Uçuşa geçiyorum dostum. Teki yedin kafana. Teki yedin kafana.
Kaçtın mı?
Amına. Uy uy uy. Yes.
Ha sikerim ha.
Al.
Gel gel tek atarım ona. Aa burada mı o?
Base alıyorum. Yone midi itti. Kule gidiyor.
Base atıyorum kanka. iki K param var.
Kyle. Gene kasıyor tek başına.
Oh base attım.
Beni tutar ya. Orospu çocuğu ya.
Fırtına biçen çıkalım ya. Fırtına biçen çıkılır bu maç.
Kyle burada var mı bana bakan?
Yok kanka, ben Garen bakıyor sadece. Ona da pek
Kanka seksen saniye şeyim var paketim. Onu da şeye bekletiyorum, ışınlanı falan ha.
otuz
Ejder'e direkt. Şurada herif.
Dominik mi çıkıyorum üçüncü item?
Bravo. Baron alabiliriz bu arada.
Sen ne yapıyorsun?
Beko ne çıkıyorum?
Kanka Nashor.
<clears throat>
Aha Kyle. Şey Kyle diyorum.
W'un güçlenecek.
Yöne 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 yöne.
Lima aşkım Lima. Ee, nereye gideceğim mesela yönü?
Nereye?
Kaçmayın kuzum kaçmayın.
Bak bak. Sen puh. <laughs> Uçuşa geçiyorum dostum.
Kendine totemleme yapıyor. Gel alalım onu. Bak burada.
Kanka ejder var. Sen de burada mı? Nerede?
Yok oğlum sen de gitti ya. Öldürdün ya onu.
Ha, base'e gidiyordu bir anda.
Öldürmedin. Nocturne, Nocturne, Nocturne. Bana doğru gel. Baron tarafına doğru gel. Dokan.
Bir saniye hareket edemedim kanka ya. Bu arada.
Kanka A P'ye çıkmadığı için hasar vurmayacak o yüzden. Anladın mı? Onu demek istedim sana. Kanka Yone şuradan geliyor. Yürüyorum.
Uçuşa geçiyorum dostum. Ne diyorsun?
<laughs> Corki!
İsmail gel, bu adam bunu salmadı, bizi salmayalım. Ama hediyemi
Yone'ye tek
Canım
beğenmedim ben.
Yone'ye tek atayım mı?
ulti de attım yani orada.
Tamam Vayne'i aldık da kanka olsun.
Ah oğlum be.
Ya siktir kestim lan. Çıkmış.
E aynen kanka bak kestin şu an beni ama.
Oh yeah, come on everybody go, let's go.
Aptal herif.
Sen nerede öldün la İso?
Kanka Senna'yı kestim ben de, siz de dedim orayı kesiyorsunuz falan.
Slow var. Merhabalar.
Merhabalar. <laughs> Lima aşkım Lima.
Çok güçlü olduk ya.
Donmuş yürek çıkmadım diye aptal oldum, gördün mü ya?
Kanka çıkacaksın kanka.
Ama şey yerine daha yani şu şey var ya, turbo kimyasal.
Niye oğlum, turbo kimyasal da hızlandırıyor işte.
Ya hızlandırıyor ama büyü direnci var. Aynen o şekilde ko. Bak sen ya şu kuşuya.
<laughs>
Ama kulede hiçbir şey almadık ha.
Bu kule alalım tamam yeter, sabahtan beri fight yapıyoruz.
Neyse durun, Garen aldı, kule alıyor.
Double kill.
Lima aşkım Lima.
İsmail gel gel, ikinci blue.
Ben buradan yürüyorum, sen atla.
Nocturne gelecek, görme beni. Ay orospu çocuğu ya. Ah be.
Ciddili.
O ne yapıyor burada? Ne haber lan osuruk?
Gel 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 gel.
Ona da tek, ona da tek.
Alayım mı senin ayı? Kimi alayım?
Al al al, hepsini al. İstediğini alabilirsin.
Direkt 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 on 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 on. Savaşma savaşma savaşma.
Kanka base atıp geliyorum. Paketim var, bekle. Botta ben. Drake var, geliyorum kanka.
Ben başladım abi. İster gelin ister gelmeyin.
Abuna bir tek atayım. Oy! <laughs>
Tamam. dört.
Helal. Ben Vayne'i kestim zaten burada. Kanka full build oldum.
Helal takım.
Merhabalar. Şu an gelene tek atarım.
Ben de onun gibi bir şey.
Yok ciddi tek bu arada ya. Botu pushluyorum.
Bunu da alayım ben. Oo sağ olasın. Teşekkürler.
Gel gel buraya açalım, gel lan.
Ha ultim var, ultim var, oyna.
Yone midden gidiyor.
<laughs>
Ha Yone sende de.
İsmail sadece farm sen de yeter. Buraya bitiririz oyunu bu arada.
Gelene bum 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 bum.
Kule kule kanka.
Sevmedim yine.
Tabi efendim.
Daha ultim var, hala var ultim.
Okay, Lebo, Lebo. G G guys.